Hatırlayanlar bilir. Survivor'ın yarısına kadar Hilmi Cem diye biri yoktu. Ogeday yarısına kadar hiç yoktu. Yani belli isimler böyle arkalardan e, inanılmaz geldiler ve kazandılar. O yüzden hani ben şu anda büyük bir maraton gibi görüyorum bunu. E, adını sen söyle. O, o şeyde e, bu yarışta da abi size Yasin şampiyon adayı olur mu? Bence şu anda şampiyon adayı çok var gerçekten. Yani çok isim saymak istemiyorum ama şampiyonluk adayı olarak beş altı isim sayabiliriz diye düşünüyorum. Siz öyle düşünmüyor musunuz? Yani şey başka dur bakayım. Of, yağıyor ya. Hayatım sağ ol, teşekkürler kardeşim. Şimdi övgüleri okumayayım, ayıp olur. Sağ olun ama çok teşekkürler. Ee, Sercan'ın Nisa. Nisa Sercan konusuyla ilgili de şöyle söyleyelim aslında. Hani biz bu konularda hani sizinle beraber ekranda seyrediyoruz. Ve e, hani Sercan'ın Nisa'ya karşı bir ilgisinin olduğunu görebiliyoruz ama hani Nisa'dan Sercan'a karşı bir ilgi var mıdır yok mudur? Bunu daha göremedik. O yüzden hani bu konu aslında sizinle beraber benim de seyrettiğim bir konu. Ee, sonuçta çok nadir denk geldiklerinde bir şeyler görülüyor şu anda. Ama hani bununla ilgili ben de çok yorum yapmak istemiyorum açıkçası. Ee, Valla cevap verir misiniz? Neden S M S'ler kapatıldı ya? Yani S M S'ler niye kapatıldı? Kapatılmadı. Acaba Azerbaycan için söylüyorsanız onu da canlı yayında söyledim ama kısaca onu da anlatayım. Arkadaşlar Azerbaycan'da eğer S M S açsaydık e, şöyle bir durum olurdu. Azeri kardeşlerimiz devamlı Perviz'e oy atacağı için Perviz de şampiyon olurdu. Düz mantık. Yani biz de böyle hani bu aslında çok basit bir mantık. Yani dünyada şu anda herhalde en rahat para kazanabilmenin yolu bizim için Azerbaycan'a S M S açıp oradan S M S toplamak olabilirdi. E, fakat hayatımız boyunca adaletten taviz vermedik e, ve vermeyeceğiz de. Bu adil olmayacaktı. Bütün Azeriler Perviz'e oy verecekti. Ondan sonra da e, kalkıp Perviz şampiyon olacaktı. Danla Bilic bir şey yazmış.
Can mesela.
Can mesela. Şampiyonluk adaylarını mı sayarken yazdı?
Abi.
Onu tam anlamadım. İşte, e, şampiyonluk adayları olarak yazdıysa evet olabilir. Şampiyonluk adayları beş altı tane var diye düşünüyorum ben. Yani e, yani şimdi bir yorum yapmamı istiyorsanız açıkçası Nisa'nın e, Survivor şartlarına dönmesi lazım eğer ilerlemek istiyorsa. Yani şu anda sürekli olarak e, zorlanıyor, gidiyor, geliyor. Hani o tavırlarıyla işi kolay değil. E, Can yine bir dönem yaşadı biliyorsunuz. Şimdi daha iyi durumda. Moral desteğini de aldı. Yani o da iyi geldi.
Onun da şansı var. Ee, onun dışında tabii ki Barış'ın şansı var, Aycan'ın şansı var, kadın şampiyon olabilir. Şimdi Elif'i sonuncu gördünüz oylamada. Bence Elif'in de şansı var. Yani yarışmacıların e, Berkan'ın şansı var. Şimdi Berkan yok ortada, Elif yok. Öbür tarafta e, Barış e, iyi bir performans veriyor. Yani çok adayımız var diye düşünüyorum ben. Ben de vallahi hani en komiği ne biliyor musunuz? Orada da top sizde. Yani siz şampiyonu belirliyorsunuz. Ben size sormam lazım aslında. Hani siz bana soruyorsunuz ya. Sizce kim şampiyon olur diye. Ee, Danla ile ortak yayın istiyoruz. Teşekkürler. Yani olur inşallah. Yani aslında bir oyun oynayacağız. Orada Danla Hanım'ı e, tahmin ediyorum e, yine rahatsız edeceğiz. Çünkü arkadaşına arkadaşıma sor beni diye bir oyun oynayacağız, tamam mı? Oyun şöyle. Geçmişte oynuyorduk annenize sorun diye, annenize sorduk diye hatırlarsanız. En yakın arkadaşlarına soracağız şimdi yarışmacıların. Sorular hazır. Bir iki gün içerisinde onları arayacağız, soracağız. En yakın arkadaşı kimi daha iyi tanışıyorsa arkadaşıyla o kazanacak yarışmayı. Çok eğlenceli bir yarışma olacak. Final ne zaman nerede